Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte BİM marketlere bu çarşamba yani yirmi yedi Mayıs'ta gelecek bütün ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak dört K Wi-Fi Air aksiyon kamerası var. iki yıl garantili üç yüz kırk dokuz lira. Monty yerli üretim bisiklet var arkadaşlar. yirmi altı jant, yirmi bir vites, fiyatı da dört yüz elli dokuz lira. Kumtel'den iki yıl garantili setüstü ocak var. iki yüz doksan dokuz lira. Doğalgazdan L P G'ye dönüşüme uygun. Farklı renk seçenekleriyle altılıklı kaşıklık çeşitleri beş lira. Yanmaz yapışmaz şekilli krep tavaları var on iki elli. Dijitsu'dan iki yıl garantili elli beş inç uydu alıcılı smart televizyon iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Fakir blender robot seti geliyor. Yine iki yıl garantili yüz doksan dokuz lira. Altus'tan yüz elli kilogram kapasiteli baskül elli lira. Farklı renk seçenekleriyle üçlü contalı dikdörtgen saklama kabı setleri var on dört lira. Lav'dan kilitli saklama kabı yedi elli. dokuz buçuk litrelik kare süzgeç seti var on lira. Farklı renk seçenekleriyle hazneli rende çeşitleri beş lira. Pilsan'dan üç tekerlekli ilk bisikletim geliyor elli lira. Rakle'den üçlü ayaklı dondurmalık seti on sekiz elli. Paşabahçe'den kalp gravürlü büyük kase var sekiz elli. Küçük boy olanı iki elli. otuz santime otuz bir santim iki gözlü çekmece var on beş lira. yirmi sekiz santime on altı santim çanta düzenleyici var dokuz lira. yüz altmış santime yüz altmış santim sofra bezi çeşitleri var altı elli. kırk litre taşıma kapasiteli spor çanta çeşitleri yirmi dokuz lira. seksen santime yüz elli santim lüks şark kilim on dokuz lira. Ortopedik yastık çeşitleri yirmi yedi elli. Paşabahçe'den küçük boy kapaklı cam kavanoz on üç elli. Büyük boy olanı on yedi elli. Orta boy olanı on beş elli. Raf düzenleyici var otuz santime otuz santim dokuz lira.
yirmi beş santime otuz bir santim çekmece düzenleyici sekiz lira. Çok amaçlı büyük kutu var. altmış santime kırk santim on yedi lira. Ayakkabı hurcu geliyor on lira. Bavul organizer var. altı parçadan oluşuyor yirmi lira. üç on yaş arası kız ve erkek çocuklar için lisanslı tişörtler on iki lira. Kız ve erkek çocuklar için aqua ayakkabı çeşitleri on sekiz lira. Yine çocuklar için ışıklı terlikler geliyor on sekiz lira. Kadın ve erkekler için terlik çeşitleri de var on altı lira. Portatif kampçı masası var, su geçirmez kumaştan elli lira. Ruki'den beşi bir arada scooter var, ışıklı, fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Altılı pakette Fairy sıvı bulaşık deterjanı otuz iki elli. dört yüz gram ketçap artı üç yüz gram mayonezden oluşan sıkı dostlar yedi kırk beş. yedi gün portakal fruko gazoz ikili paket beş kırk beş. altı kişilik pratik piknik seti var on lira. Tek kullanımlık masa örtüsü var onlu paket altı lira. Dövme patlıcan, dövme köz biber, şakşuka gibi meze çeşitleri var beş lira. Bol bol acı sos yüz mililitrelik cam şişe dört lira. Colorado'dan üç yüz mililitrelik sos çeşitleri beş lira. Bağdat baharattan köfte, tavuk, ızgara harcı çeşitleri dört lira. Yüzlü bambu şiş üç lira. Onlu kibrit var üç lira. Onlu pakette Dolphin çok amaçlı siyah nitril eldiven beş lira. Tekli paketlenmiş elli adet renkli pipet var dört lira. iki kilogramlık mangal kömürü on üç lira. ellili pakette Sleepy doğal organik ıslak havlu yedi lira. Hippo'dan dört litrelik çamaşır suyu sekiz lira. bir litrelik mis kireç çözücü sekiz lira. Yine Mis'ten iki bin yedi yüz elli mililitrelik sıvı Arap sabunu on beş lira. Fairy'den doksanlı bulaşık makinesi tableti var yetmiş lira. Selpak'tan sekizli üç katlı kağıt havlu on sekiz lira.
Yine Selpak'tan yirmi dörtlü parfümlü tuvalet kağıdı var otuz yedi lira. Duracell'den ikili düğme pil on lira. İkili şarjlı pil on sekiz lira. on ikili kalem pil yirmi iki lira. on ikili ince pil yirmi iki lira. Pil şarj aleti artı dört pil yetmiş beş lira. Manyetik tablet alfabe seti on üç lira. Dörtlü mini oyun hamuru seti var altı lira. Yaşasın Okuyabiliyorum serisi kitaplar bir lira. Barbie kek ve pizza oyun seti geliyor yirmi beş lira. Koparmalı boyama kitabı dört elli. Kaydırak, havuz, pompa ve yüz adet toptan oluşan havuzlu toplu kaydırak yüz kırk dokuz lira. Kampçı baltası kırk lira. Katlanır kampçı kazma kürek seti kırk lira. Çakmak taşlı kamp bıçağı altmış lira. Askılı karabina on lira. ProWare kafa lambası kırk lira. Dinamik sivrisinek uzaklaştırıcı bileklik elli lira. North Pacific'ten alüminyum kamp matı var yirmi lira. Dinamik silikon katlanabilir kancalı matara otuz lira. North Pacific'ten otomatik çadır var iki yıl garantili iki yüz santime yüz elli santim yüz otuz dokuz lira. Intex'ten yüz seksen dört santime altmış yedi santim şişme mat seksen lira. on parça akülü vidalama seti yüz on dokuz lira. Outdoor mikrofonlu karaoke hoparlör yüz lira. H P'den wireless mouse altmış lira. LinkSmart'tan ışıklı şarj kablo çeşitleri on lira. Bluetooth speaker var FreeSound'dan iki yıl garantili elli lira. FreeSound'dan T V S Bluetooth kulaklık yetmiş beş lira. Akrobat U S B led var on beş lira. Polo Smart'tan taşınabilir şarj aleti yüz on dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.